Merhaba, ben Avukat Bora Avcı. KVK 101'in bu videosunda kişisel verilerin korunması mevzuatında önemli bir yer teşkil eden, tam olarak anlaşılmayan ve yanlış uygulanan aydınlatma yükümlülüğünden bahsedeceğiz. Aydınlatma yükümlülüğüne ilişkin olarak öncelikle genel bilgilerden başlayalım. Aydınlatma, veri sorumlusunun veri işleme sürecine başladığı anda ilgili kişiye işlenen kişisel verilerle ilgili olarak bilgi verme yükümlülüğünü ifade eder. Kişisel verilerin korunması hukuku mevzuatında hukuka uygun veri işleme açısından olmazsa olmaz niteliktedir. Bu açıdan bakıldığında ise aydınlatma yükümlülüğünün çok çok az istisnası söz konusu olup aydınlatma yükümlülüğünün istisnası yoktur demek yerinde olacaktır. Birazdan daha detaylı bir şekilde açıklayacağımız aydınlatma, veri sorumlusu yönünden bir yükümlülük iken ilgili kişi yönünden ise bir haktır. Bundan dolayıdır ki aydınlatma yapılması ilgili kişinin talebine bağlı değildir. Buradan hareketle usulüne uygun olarak aydınlatma yapıldığının ispat yükümlülüğü veri sorumlusu üzerindedir. Yani veri sorumlusunun veri işleme sürecine başlamadan önce işlenmekte olan kişisel verilere ilişkin olarak ilgili kişiye bilgi verdiğini ispat edebilmesi gerekmektedir. İspatla ilgili olarak değinilmesi gereken bir noktada mevzuatımızda aydınlatmaya ilişkin olarak herhangi bir şekil şartı öngörülmemiştir. Yani sözlü, yazılı, bir bant kaydının dinletilmesi veya web sitesinde bir kutucuğun işaretlenmesiyle dahi aydınlatmanın yapılması mümkündür. Veri sorumlusu yönünden asıl olan herhangi bir hukuki uyuşmazlık veya denetleme durumunda aydınlatmayı yapmış olduğunu ispat edebilmektir. Aydınlatmanın en geç veri işleme süreci başladığı anda yapılmış olması gerekir. Aydınlatmadaki amaç ilgili kişinin kişisel verileri üzerinde denetleme ve kontrol yetkisine sahip olmasının sağlanmasıdır. Şimdi aydınlatmanın yasal dayanaklarına ve bir aydınlatmada bulunması gereken unsurlara göz atalım. Aydınlatma yükümlülüğü 6698 sayılı kanunun 10. maddesinde düzenlenmiştir. Her ne kadar 10. maddede düzenlenmiştir desek de aslına bakarsanız aydınlatma yükümlülüğüne ilişkin tam bir tanımlama madde metninde yer almamaktadır.
Diğer taraftan aydınlatma yükümlülüğünün yerine getirilmesinde uyulacak usul ve esaslar hakkındaki tebliğe göz attığımızda ise 4. maddede aydınlatma kavramının biraz daha netleştiğini görürüz. Buna göre aydınlatma yükümlülüğü kişisel verilerin elde edilmesi sırasında veri sorumluları veya yetkilendirdiği kişilerce ilgili kişilerin bilgilendirilmesi gerekliliği olarak ifade edilmektedir. Aydınlatmada bulunması gereken asgari bilgiler 5 maddede toplanmaktadır. Buna göre veri sorumlusunun ve varsa temsilcisinin kimliği, kişisel verilerin hangi amaçla işleneceği, kişisel verilerin kimlere hangi amaçla aktarılabileceği, kişisel veri toplamanın yöntemi ve hukuki sebebi, son olarak da ilgili kişinin kanunun 11. maddesinde sayılan hakları bir aydınlatmada bulunması gereken asgari bilgilerdir. Şimdi bunları teker teker ele alalım. Veri sorumlusunun ve varsa temsilcisinin kimliği. Aydınlatmaya ilişkin genel bilgilerde belirttiğim gibi aydınlatmanın amacı ilgili kişinin verileri üzerinde tam bir kontrol ve denetleme yetkisinin sağlanmasıdır. Dolayısıyla verisini işleyen veri sorumlusunun tam olarak kim olduğunu bilmesi gerekir. Bu noktada veri sorumlusunun unvanının net olarak belirtilmesi gerekmektedir. Marka veya tanınmış isim kullanılmamalıdır. Diğer taraftan yine aydınlatma metninde veri sorumlusunun ticaret sicil numarası, MERSES ve vergi kimlik numarasının da belirtilmesi uygun olacaktır. Yine ilgili kişinin veri sorumlusuna yönelik talep ve şikayetlerini iletebileceği iletişim bilgilerinin ve iletişim alternatiflerinin de belirtilmesi gerekmektedir. Örneğin açık mektup adresi, sırf KVKK'ya yönelik oluşturulmuş e-posta adresi veya KEP adresi gibi bilgilerin aydınlatma metninde yer alması gerekmektedir. Kişisel verilerin hangi amaçla işleneceği. Daha önceki videolarımda da belirttiğim üzere veri sorumlusunun belirli bir amaç dahilinde veri işleme sürecini yürütmesi gerekmektedir. Temel ilkelerde bu, belirli açık ve meşru amaçlarla veri işleme ilkesi olarak karşımıza çıkmaktaydı. Buradan hareketle veri sorumlusunun kişisel verilerin ne amaçla toplandığını ve işlendiğini açık bir şekilde ortaya koyabilmesi ve bunu aydınlatmasında belirtmesi gerekmektedir. Aydınlatmada yer alan işleme amacının açık ve net olarak belirtilmesi, muğlak ve karmaşık ifadelerden kaçınılması gerekmektedir. Yine bununla bağlantılı olarak aydınlatma metninde belirtilecek amaçların mevcut olması önemlidir. İleride muhtemel amaçların aydınlatmada yer alması mümkün değildir. Kişisel verilerin kimlere hangi amaçla aktarılabileceği. Temel kavramlar videosunda bahsetmiş olduğum veri aktarımı bildiğiniz üzere veri sorumlusundan veri işleyene veya veri sorumlusundan bir başka veri sorumlusuna şeklinde gerçekleşebilir.
Bu noktada aktarımın yapılacağı veri işleyen ya da bir diğer veri sorumlusu grupları aydınlatmada belirtilmelidir. Öte yandan aynı şekilde aktarımın hangi amaçla yapıldığının da aydınlatma metninde net bir şekilde belirtilmesi gerekmektedir. Kişisel veri toplamanın yöntemi ve hukuki sebebi. Yine temel kavramlar videomuzda veri kayıt sisteminin oluşturulmasına ilişkin olarak 3 yöntemden bahsetmiştik. Bunlar otomatik, kısmen otomatik veya otomatik olmayan yöntemlerle gerçekleştirilen veri kayıt sistemleriydi. Bunun paralelinde ilgili kişiye ilişkin verilerin ne şekilde toplandığının, yani otomatik, kısmen otomatik veya otomatik olmayan yöntemlerden hangisinin kullanıldığının aydınlatma metninde yer alması gerekmektedir. Hukuki sebepten kastedilen ise veri işleme şartlarının düzenlendiği 6698 sayılı kanunun 5 Taksim 2 maddesidir. Dolayısıyla aydınlatma metninde bunlardan hangisine dayalı veri işlemenin gerçekleştirildiği belirtilmelidir. Öte yandan eğer ki 5 Taksim 2a maddesi kapsamında kanunlarda açıkça öngörülmesi sebebiyle veri işlemi gerçekleştiriliyorsa bu kanunun açıkça belirtilmesi gerekmektedir. Aydınlatma metninde yer alması gereken son asgari unsur ilgili kişinin 6698 sayılı kanunun 11. maddesinde sayılan haklarıdır. Kanunun 11. maddesinde ilgili kişinin veri sorumlusuna karşı sahip olduğu haklar sayılmıştır. 9 bent halinde sayılan bu hakların da aynı şekilde aydınlatma metninde yer alması gerekmektedir. Veri sorumlusu nezdindeki veri işleme süreçlerinde aydınlatma yükümlülüğünün hangi noktalarda gerçekleştirileceğinin tespit edilmesi önem arz etmektedir. Bu konuda pratik bir yöntemden bahsedecek olursak, veri kayıt sisteminin veri giriş noktalarının belirlenmesi ve bu noktalardan hangi verinin hangi hukuki sebebe dayalı olarak ve hangi amaçla veri kayıt sistemine girdiğinin belirlenmesi aydınlatma yükümlülüğünün yerine getirilmesi açısından yardımcı olacaktır. Uygulamada sıklıkla yapılan hata tek bir aydınlatma metniyle tüm süreçler yönünden aydınlatmanın yerine getirildiği düşüncesidir. Aydınlatmaların kişisel verilerin işlendiği her süreç açısından ayrı ayrı değerlendirilmesi ve amaçların tespit edilmesi sonrasında hazırlanmaları gerekmektedir. Bu açıdan bakıldığında ise küçük çaplı bir firma açısından dahi çok sayıda aydınlatmadan bahsedilebilecektir. Biraz önce de belirttiğim üzere aydınlatmanın yapılması herhangi bir şekil şartına bağlı değildir. Bu doğrultuda karşımıza katmanlı aydınlatma dediğimiz pratik bir yöntem çıkmaktadır. Katmanlı aydınlatmada aydınlatma yükümlülüğü iki katman halinde ilgili kişiye sunulmaktadır. Ön katmanda veri sorumlusunun unvanı, işlenen kişisel verilere dair temel bir bilgilendirme ve en önemlisi asıl aydınlatma yükümlülüğünün yerine getirildiği aydınlatma metnine yönlendirme mevcuttur. Arka katmanda ise asıl aydınlatma metni mevcuttur.
Resimde basit bir katmanlı aydınlatmanın ön katmanı görülmektedir. Güvenlik kameralarıyla alınan görüntü kayıtlarına ilişkin olarak dikkat çekici bir kamera resmi ile alt kısımda veri sorumlusunun unvanı ve güvenlik kameralarının neden kullanıldığına ilişkin genel bilgilendirme yer almakta. Son kısımda ise ikinci katman olan aydınlatma metnine ilgili kişilerin ne şekilde ulaşabileceğine dair yönlendirme bilgisi yer almaktadır. Bu konuda önem arz eden bir diğer husus ise aydınlatmanın diğer başkaca işlemlerle karıştırılmaması, iç içe geçirilmemesi, başkaca metinler içerisine yedirilmemesi gerekliliğidir. Örneğin gizlilik politikası veya kişisel verilerin korunmasına ilişkin genel politika içerisine bir de aydınlatma metninin eklenmesi usulüne uygun bir aydınlatma olarak kabul edilemez. Diğer taraftan aydınlatmanın ilgili kişinin anlayabileceği bir dilde belirli ve mevcut amaçlar için düzenlenmesi gerekmektedir. Bu kapsamda ağdalı bir hukuk dilinden ziyade herkesin kolayca anlayabileceği metinlerin tercih edilmesi yerinde olacaktır. Ayrıca aydınlatma şimdiye ve mevcuda ilişkindir. Geleceğe ve muhtemele ilişkin değildir. Yani ileride gündeme gelmesi muhtemel amaçlar için aydınlatma yapılamaz, yapılsa da geçerli bir aydınlatma olarak kabul edilmez. Neticeten sade bir dille hazırlanmış muğlak ifadelerden uzak metinler aydınlatma yükümlülüğünün yerine getirilmesi açısından yeterli olacaktır. Buradan hareketle ileride veri işleme amaçlarında değişiklikler söz konusu olabilir veya ilgili kişinin hali hazırda işlenen verileri dışında başkaca verilerinin de işlenmesi gündeme gelebilir. Bu halde daha önce ilgili kişiye yapılmış olan aydınlatmanın yenilenmesi gerekir. Buraya bir dipnot koyacak olursak bütün KVKK metinlerinde olduğu gibi aydınlatmalar açısından da bir versiyon numarasının atanması yerinde olacaktır. Şöyle ki amaçta değişiklik olması veya başkaca verilerin işlenmesinin gündeme gelmesi halinde aydınlatma da yenileneceğinden eski duruma ilişkin aydınlatma versiyonlarının saklanması ileride söz konusu olabilecek bir denetleme yönünden önem arz edecektir. Aynı zamanda uygulamada en sık rastlanan hatalardan biri olan aydınlatmanın ve açık rızanın bir arada, yani aynı metinde yer alması hem aydınlatmayı hem açık rızayı sakatlar niteliktedir. Videonun başında da değindiğim gibi aydınlatma yükümlülüğünün istisnaları yok denecek kadar azdır. Aydınlatma yükümlülüğünün istisnaları 6698 sayılı kanunun 28 Taksim 2 maddesinde düzenlenmiştir. Buna göre kişisel veri işlemenin suç işlenmesinin önlenmesi veya suç soruşturması için gerekli olması, İlgili kişinin kendisi tarafından alenileştirilmiş kişisel verilerin işlenmesi, kişisel veri işlemenin kanunun verdiği yetkiye dayanılarak görevli ve yetkili kamu kurum ve kuruluşları ile kamu kurumu niteliğindeki meslek kuruluşlarınca denetleme veya düzenleme görevlerinin yürütülmesiyle disiplin soruşturma ve kovuşturması için gerekli olması, kişisel veri işlemenin bütçe, vergi ve mali konulara ilişkin olarak devletin ekonomik ve mali çıkarlarının korunması için gerekli olması durumlarında ilgili kişinin aydınlatılmasına gerek bulunmamaktadır. Aydınlatma yükümlülüğüne ilişkin olarak kurul tarafından verilmiş olan kararlara göz atacak olursak, Kişisel Verileri Koruma Kurulu'nun 16.12.2021 tarih ve 2021'e 1258 sayılı kararında bir çalışanın eski iş yerinde işlenmekte olan verilerine ilişkin aydınlatma yükümlülüğünün yerine getirilmediği, özel nitelikli kişisel verilerinin açık rızası olmaksızın işlendiği, veri sorumlusu şirkete parmak izi ve yüz tarama sistemi ile giriş yapıldığı, grup şirketinin farklı firmalarının yurt dışında şubesinin olduğu ve ilgili kişi yurt dışı şubesine ziyarete gittiğinde kişisel verilerin açık rızası olmaksızın yurt dışına aktarılmış olduğu, kişisel verilerine yönelik yeterli teknik ve idari güvenlik tedbirlerinin alınmadığı belirtilerek şikayette bulunulmuştur. Veri sorumlusu savunmasında şirketin yalnızca kendi çalışanları için kurmuş olduğu sosyal bir ağ adresinde aydınlatma metninin yayınlanmış olduğu ve aydınlatma metninde kişisel verilere yönelik başvurunun nasıl yapılacağı ve başvuru yolları konusunda ayrıntılı bilginin yer aldığı, parmak izi ve yüz tarama sisteminin şirketin ve çalışanların güvenliğini sağlamak amacıyla kullanıldığı, ilgili kişiden de parmak izinin bu kapsamda alındığı, tanımlama sonrası bu verilerin üçüncü kişiler ile paylaşılmadığı ve kanun doğrultusunda amaçla uygun ve sınırlı ölçüde kullanılmakta olduğu, bunlar haricinde ilgili kişiye ait şirket tarafından işlenmiş olan özel nitelikli kişisel veri bulunmadığı, ilgili kişinin yurt dışına aktarılan bir kişisel verisinin bulunmadığı belirtilmiştir. Kararda kurul tarafından aydınlatmaya ilişkin yapılmış olan değerlendirmede, veri sorumlusu tarafından sadece şirket personelinin erişim sağlayabildiği bir sosyal medya platformunda veri sorumlusuna başvuru formunun ve aydınlatma metninin yer almakta olduğunu ifade edildiği, ancak söz konusu başvuru formuna savunma dilekçesi ekinde yer verilmediği, aydınlatma metninin ise sadece adı geçen platformdaki başlığının görüntüsünün savunma dilekçesi ekinde yer aldığı, savunma dilekçesi ekinde yer alan ve ilgili kişiyle imzalanmış olan iş sözleşmesinin kişisel verilerin işlenmesi ve korunması başlıklı 9. maddesiyle veri sorumlusunun aydınlatma yükümlülüğünü yerine getirmiş olduğunun iddia edildiği, İlgili kişinin imzalamış olduğu iş sözleşmesinin aydınlatma yerine geçtiği iddia edilen 9. maddesinin hem aydınlatmaya yönelik hem de ilgili kişiden açık rıza alınmasına yönelik ifadeler içeren aydınlatma ve açık rıza metinlerinin içermesi gereken asgari unsurları da tam olarak içermeyen karma bir metin şeklinde kaleme alındığı, bu nedenle aydınlatma yükümlülüğünün yerine getirilmesine uyulacak usul ve esaslar hakkındaki tebliğin 5 Taksim 1-F bendi gereğince kişisel veri işleme faaliyetinin açık rıza şartına dayalı olarak gerçekleştirilmesi halinde aydınlatma yükümlülüğü ve açık rızanın alınması işlemlerinin ayrı ayrı yerine getirilmesi gerekliliği sağlanmadığından şekli olarak aydınlatmanın usulüne uygun yapıldığından söz edilemeyeceği, veri sorumlusu tarafından ayrı ayrı hazırlanmış çalışan açık rıza metni ve çalışan aydınlatma metninin personellere imzalatıldığı belirtilmiş olsa da kuruma sunulan bu metinlerde ilgili kişinin imzasının bulunmadığı görülmüş olup ilgili kişinin şikayeti bakımından bu belgelerin esas alınamayacağı belirtilmiş, ilgili kişinin iş sözleşmesine bir madde olarak eklenen aydınlatma metninin aynı zamanda açık rıza metni niteliği de taşıyan karma nitelikte bir metin olduğu, aydınlatma metninin içermesi gereken asgari unsurları içermediği ve aydınlatma yükümlülüğünün yerine getirilmesine uyulacak usul ve esaslar hakkındaki tebliğin 5 Taksim 1-F bendi gereğince aydınlatmanın açık rıza beyanından ayrı olarak yerine getirilmediği dikkate alındığında aydınlatma yükümlülüğünün kanunun 10. maddesi ve tebliğe uygun şekilde düzenlenerek sonucundan kurula bilgi verilmesi hususunda veri sorumlusunun talimatlandırılmasına karar verilmiştir. Bu kararda kurul, ortada usule aykırı da olsa bir aydınlatma olması kapsamında idari para cezası kesmek yerine talimatlandırma ile yetinmiştir. Kurulun 13-2022 tarih ve 2022-224 sayılı kararında ilgili kişi üçüncü bir kişinin kartını banka ATM'sinde bulmakta ve ilgili banka ile iletişime geçmektedir. Bankanın çağrı merkezi tarafından ilgili kişinin telefon numarasının kart sahibi üçüncü kişiyle paylaşılmak suretiyle kartın ilgili kişiden teslim alınması önerilmekte. Bu çözüm önerisine ilgili kişinin rıza göstermemesi kapsamında çağrı merkezi yetkilisinin kartı havaalanındaki güvenlik görevlisine teslim etmesini rica etmesi üzerine ilgili kişi kartı güvenlik görevlisine teslim etmektedir. Ancak ilerleyen saatlerde kart sahibi tarafından ilgili kişiye şahsi telefon numarası üzerinden mesaj gönderilmekte, işlenen verilerin ilgili kişinin açık rızası olmamasına rağmen kart sahibi üçüncü kişiye iletildiği anlaşılmaktadır.
Bunun neticesinde ilgili kişi tarafından aydınlatılmadığı ve verilerin aktarılmasına açık rıza gösterilmediği belirtilerek veri sorumlusu banka hakkında şikayette bulunulmuştur. Banka savunmasında bankanın aydınlatma metninin internet sitesinde herkes tarafından erişime açık şekilde yer aldığı, internet sayfasında bize ulaşın bölümünü kullanarak iletilen başvurularda Kişisel Verilerin Korunması Kanunu kapsamında yapılan bilgilendirmeyi okudum anladım kutucuğu ile çağrı merkezi arandığında ilk olarak kayıp, çalıntı, şüpheli işlem bildirimi işlemleriyle birlikte kişisel verilerin korunmasına ilişkin bilgi alınması hususundaki işlem menüsüne yönlendirildiği, ilgili kişiye çağrı merkezi kanalıyla KVKK metni sunulduğu ancak müşterinin dinlememeyi tercih ettiği, ilgili kişinin çağrı merkezi kanalıyla ve banka web sayfasında bize ulaşın bölümünde oluşturduğu başvurusunda kanunun 10. maddesi gereğince verilerin işlenmesi sürecine ilişkin olarak aydınlatma yükümlülüğünün yerine getirildiği bildirilmiştir. Kurul tarafından yapılan incelemede çağrı merkezi aracılığıyla banka ile iletişim kurulduğunda arayan kişiye KVKK aydınlatma metninin sunulduğunun tespit edildiği, aynı zamanda veri sorumlusu tarafından iletilen belgelerden ilgili kişiye veri sorumlusunun internet sitesinde bulunan bize ulaşın bölümünde başvuruda bulunurken Kişisel Verilerin Korunması Kanunu kapsamında yapılan bilgilendirmeyi okudum anladım kutucuğunun işaretlendiği, bu anlamda veri sorumlusu banka tarafından aydınlatma yükümlülüğünün yerine getirildiğinin anlaşıldığı tespitinde bulunularak söz konusu iddia hakkında kanun kapsamında yapılacak bir işlem bulunmadığına karar verilmiştir. Yani çağrı merkezi ile yapılacak görüşme öncesinde aydınlatma metnine ilişkin ses kaydının sunuluyor olması ve ilgili kişinin bu kaydı dinlemek istemediğine ilişkin tuşlamada bulunması veya web sitesinde yer alan aydınlatma metnine ilişkin kutucuğun okudum anladım şeklinde işaretlenmesi veri sorumlusu yönünden aydınlatma yükümlülüğünün yerine getirilmesi için yeterli kabul edilmiştir. Kurulun 27.2.2022 tarih ve 2020'ye 173 sayılı kararında kuruma yapılan bir ihbar neticesinde Amazon Türkiye hakkında soruşturma başlatılmıştır. Söz konusu karar temelinde aydınlatma, açık rıza, çerezler ve yurt dışına veri aktarımı gibi KVKK'nın mihenk taşlarına değinmekle birlikte konumuz olan aydınlatma yükümlülüğüne ilişkin olarak belirleyici tespitler barındırmaktadır. Buna göre Amazon Türkiye'nin gizlilik bildirimi belgelerinde aydınlatma yapılırken ilgili kişilerin açık rızalarının alındığı tespiti yapılmakta, açık rızaya dayalı veri işleme faaliyetinde aydınlatma yükümlülüğünün yerine getirilmesi ve açık rızanın alınması işlemlerinin ayrı ayrı yapılması gerekliliğine vurgu yapılmaktadır.
Yine farklı konulara ilişkin bilgiler içeren gizlilik bildiriminin web sitesinde yayınlanmasının aydınlatma yapıldığı anlamına gelmeyeceği belirtilmektedir. Amazon Türkiye'nin web sitesinde kullanmakta olduğu çerezler de incelemeye tabi tutulmuş ve ilgili kişinin web sitesine ilk defa girmesiyle birlikte çerezler vasıtasıyla veri işleme sürecinin başladığı, bu kapsamda aydınlatmanın öncelikle web sitesine giriş aşamasında gerçekleştirilmesi, bunun da örneğin pop-up mesajlar yoluyla yapılabileceği belirtilmiştir. Kurulun 5.4.2021 tarih ve 2021'e 333 sayılı kararında ilgili kişinin maliki olduğu araç ile geçirdiği kaza sonrasında kasko poliçesi kapsamında veri sorumlusu sigorta şirketine başvurmakta, hasar dosyasının açılmasından sonra aracın pert işlemlerinin üçüncü bir şirket tarafından gerçekleştirileceği belirtilmektedir. Veri sorumlusu sigorta firması tarafından araca ilişkin kaza fotoğrafları, ruhsat bilgisi ile ilgili kişinin kimlik ve iletişim bilgilerini üçüncü kişi şirkete aktarması üzerine ilgili kişi tarafından üçüncü kişi şirketin sözleşmenin tarafı olmadığı, sigorta poliçesi kapsamında verilerinin sadece sigorta eksperiyle paylaşılabileceği gerekçesiyle kurula başvuruda bulunulmuştur. Veri sorumlusu sigorta firması savunmasında aktarım tarihinde internet sitelerinde yer alan aydınlatma metninde şirketlerinin kişisel verileri teklif, risk yönetimi, reasürans, hasar inceleme, tespit, tazmin, tazminat, tahsilat, transfer, rücu, asistan hizmeti ve benzer süreçlerin yürütülmesi amacıyla işlendiği ve kişisel verilerin kimlere ve hangi amaçla aktarılacağı başlığı altında kişisel verilerin sayılan amaçlarla bağlantılı olarak aktarıldığı konusunda ilgili kişilerin bilgilendirildiği, güncel çağrı merkezi poliçe satış süreçlerinde de kanun kapsamında aydınlatma ve bilgilendirmelerin kişisel verilerin elde edilmesi sırasında ilgili kişiye ön bilgilendirme yapılması suretiyle gerçekleştirildiği, ayrıca ilgili kişinin çağrı merkezi aracılığıyla internet sitesindeki aydınlatmaya yönlendirilmesi suretiyle katmanlı olarak bilgilendirmede yapıldığı ifade edilmiştir. Kurul tarafından yapılan inceleme neticesinde ilgili kişiye kişisel verisinin aktarımına ilişkin aydınlatma yapılmadığı iddiasına ilişkin olarak aydınlatma metni incelendiğinde kişisel verilerinizin kimlere ve hangi amaçla aktarılabileceği bölümünde yer alan kişisel verilerin işlenme amaçları başlığı altında sayılan amaçlarla ve bunlarla sınırlı olmamak üzere kişisel verilerin aktarılabileceğinin belirtildiği tespit edilmiş olup söz konusu ibarenin aydınlatma yükümlülüğü kapsamında açıklanacak kişisel veri işleme amacının belirli, açık ve meşru olması ile aydınlatma yükümlülüğü yerine getirilirken genel nitelikte ve muğlak ifadelere yer verilmemesi gerekliliğine aykırı olduğu, Ayrıca kişisel veri toplamanın yöntemi ve hukuki sebebi başlığı altında hangi kişisel verinin hangi veri işleme şartına dayanılarak işlendiğinin açıkça ortaya konulmadığı, bununla birlikte veri sorumlusunca daha sonra internet sitelerinde yayınlanan aydınlatma metninin güncellendiği ancak hangi kişisel verinin hangi veri işleme şartına dayanılarak işlendiğinin hala net olarak ortaya konulmadığı tespitlerinde bulunulmuştur. Kurul bu kararında veri sorumlusu hakkında idari yaptırım uygulamak yerine eksikliklerin giderilmesi yönünde talimatlandırma yoluna gitmiştir. Videonun başında da belirttiğim gibi ilgili kişinin aydınlatılması kişisel verilerin korunması pratiğinde önemli bir yer teşkil etmekte olup gerek mevzuat gerekse kurul kararlarından da anlaşılacağı üzere bir veri işleme sürecinin hukuka uygunluğunun temel taşlarından biridir. Bundan dolayıdır ki aydınlatmanın eksik olduğu her türlü veri işleme süreci tazminata ve cezaya gebe durumdadır. Ben Avukat Bora Avcı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşmek üzere.